Merhaba arkadaşlar, Rafi Call of Duty Mobile'den yeni bir hoş geldiniz Call of Duty Mobile'e. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız arkadaşlar, en son Call of Duty Mobile'in dünkü bölümünde yapay zekaya karşı pratik yap oyun modundaydık ve he, enkaz haritasındaydık biliyorsunuz. E, ve kırk yedi öldürmeyle birinciliğimizi koparmıştık. E, bu arada arkadaşlar videomuza geçmeden önce, yani bölüme başlamadan önce küçük bir duyuru da yapacağım. Yani iki tane duyurum var. Bundan sonra Call of Duty Mobile pazartesi, de, pazartesi ve cuma günleri gelecek. Salıya, çarşambaya başka oyun planlarım var. Perşembeye de aynı şekilde başka oyun planlarım var. Ve cumartesi, pazar, yani hafta sonları da başka oyun planlarım var. Hemen o zaman lafı daha fazla uzatmadan hemen videomuza başlamak istiyorum. Evet, genellikle arkadaşlar benim başarısız olduğum bir oyun modu sıralama maçı biliyorsunuz. Ee, Gazi üçteyiz. Gazi üçteyiz arkadaşlar ve dörde geçemedim biliyorsunuz. Ee, bundan önceki sezonlarda ee, Elit bir olmuştuk ve devam edememiştim. Ee, evet, hiç sevmediğim bir oyun alanı arkadaşlar. Yani oyun haritası Fringe, Fringe Rage. Bakalım bu bölümde başımıza neler gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Hemen şunu etkinleştirelim ve bakalım başımıza bu bölümde neler gelecek hep birlikte göreceğiz. Ee, bu arada arkadaşlar yakın bir zamanda P U B G New State yakında çıkışını gerçek, gerçekleştirecek. Hop, paket servisle bir bir öne geçtik. Ulan var ya, adam son anda özgürlüğe kaçtı. Adam son anda özgürlüğe kaçtı ya. Evet, bu arada arkadaşlar farkındaysanız bilmiyorum ama e, şeye geçtiğimden beri, Reader'a geçtiğimden beri oyunda kasma, donma gibi şeyler yok. O bu arada rakip takım. Hop paket.
Changing mag. Cover me.
Evet, altı beş öne geçtik, güzel. Abi Nibi ne ya? Nibi, Nibi diye şey mi alınır? yedi yedi beraberiz.
It's too close. Fight harder.
La adam sekiz sekiz. Oo. Yalnız silah.
Targets in sight.
Hop paket. dokuz dokuz. Güzel gidiyoruz.
We tied for the lead.
Abi ya pusumuş.
We lost the lead.
Lan nasıl bir silah tasarımı lan o? Nasıl bir silah skin'i o öyle? Aha gördüm seni lavuk. Lavuk gördüm seni. Hop geber. Ver bakayım şu silahı bana. Hadi bakayım.
Targets in sight. Lost the lead. Enemy contact.
Abi ne ara geldi adam? Adam direkt peşimden geldi. Hadi be, değiştiriyordum da. on altı on altı berabere gidiyoruz arkadaşlar. on yedi on altı güzel. Hay takım, hay takım, hay takım. Durmak yok, yola devam.
Enemy contact.
Abi ya basamadım şeye, e, ateş tuşuna basamadım arkadaşlar, gördünüz. Takıldım orada ya. on dokuz on sekiz hadi takım hadi. yirmi on dokuz hadi. Lan.
Enemy down. Enemy contact.
O sik. Hadi be. Abi. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? yirmi dört yirmi ikiye. Rakip takım önde ama ben...
Enemy contact.
Abi ben şuradan şuna geçiyorum. Ve yargıyı dağıtıyorum abi. Abi ya. Kesin arkadaşlar birisinde e, birisi yüz elli seviye. Bak görürsünüz arkadaşlar, ben söylemedi demeyin. Geber. Şöyle bir gidelim. Abi ya. Vay şerefsiz vay. Arkadaşlar gördünüz puştu. Bir şey söylemeyecektim de neyse. Vay şero vay ya. otuz yedi. Nibi arkadaşlar, Nibi büyük bir ihtimalle yüz elli seviye. Kesin öyle, yüz elli seviye. Bu adam kesin yüz elli seviye. Bu adam kesin yüz elli seviye. Bak görürsünüz. Abi Nibi'ye bak ya, gördünüz değil mi arkadaşlar? Ee, öldürme şeyini gördünüz. Adam büyük bir ihtimal yüz elli seviye. Öyle diye tahmin ediyorum. Abi. Lan ne oluyor ha? Abi ne oluyor ha? Aa ne oluyor lan? E, arkadaşlar orada bir olay döndü. Bilmiyorum ne oldu. Aha kırk iki kırk iki. Berabere kırk üç kırk iki. Hadi takım, hadi takım. Devam. Durmak yok, yola devam hadi. Bu maç bizim. Oğlum neredeler bunlar?
Abi ya.
Enemy contact.
kırk sekiz kırk altı hadi. Bak Nibi, senin var ya çarkına sıçarım ha. Nibi'ye bak ya. Bitti işte. Ne oldu bir bir oldu bir, bir Nibi, ne oldu lan ha? Ne oldu lan? Evet, dokuz yüz yirmi skorla e, üçüncü oluyorum arkadaşlar. Evet, sonunda altmış sekizinci seviye olduk. Güzel. Ve elli oyun kredimizi de aldık. Evet arkadaşlar, dediğim gibi Nibi yüz elli seviye çıktı. Demek ki ben arkadaşlar e, bitirmeyeceğim. Bu seriyi bitirmeyeceğim. Tam gaz yola devam edeceğim. yüz elli seviyelik oyuncuları bitirene kadar bu oyundan asla çıkmayacağım. Amatör de olsam, başlangıç seviyesi de olsam bu yüz elli seviyelik oyuncuları kendimi ezdirmeyeceğim. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha bu şekilde sonuna geliyoruz. Kaldığımız yerden Call of Duty Mobile'in yeni bölümüyle karşınızda olacağım. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumun altına yorum yazmayı unutmayın ve kanalıma halen abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.